Dombiliko, dombiliko. Babası şeker. Herkese merhabalar. Ee, bu sayfamın kapanma süreciyle alakalı bir bilgilendirme videosu yapayım size. Bu süreçte yaşananları aktarayım istedim. Hem bundan sonra sayfanın akıbeti ne olacak, benim içerik üretme durumum ne olacak, bununla alakalı bir bilgilendirme videosu çekeyim istedim. Sen de bir şey söyleyecek misin Baloş? Bir şey söylemek ister misin? Hı? Şimdi şöyle ki Instagram insanları biraz para tuzağına düşürüyor. Ee, uluslararası telif hakkı firmaları var. Diyelim ki siz internete bir video yüklediniz. O video bayağı tutuldu, izlendi. Bu firmalar size ulaşıyor. Diyor ki e, sizin videonuzun telif haklarını e, biz kovalayalım mı? E, dolayısıyla bu süreç böyle başlıyor. E, siz de zaten canınıza minnet, içerik üreticisi değilsiniz, bir şey değilsiniz. E, kabul ediyorsunuz. E, o hakların e, kovalanması karşılığında yarı yarıya işte neyse e, komisyonu sizden alıyor firma. E, siz de dediğim gibi zaten taş atıyorsunuz, eliniz yorulmuyor, e, kabul edebiliyorsunuz. E, yani işte bazen söylüyorsun işte kedi mi videoya telif attı vesaire ya da şahıs olarak değil, dediğim gibi bu genelde firmalarla alakalı bir şey. Uluslararası bu işin resmen mafyalığını yapan e, firmalar var. E, bunlardan üç kere olunca da Instagram hesabı sorgusuz sualsiz kapatıyor. Diyor ki siz kendi aranızda anlaşın firmayla ya da firmalarla. Ben ondan sonra hesabı açacağım. YouTube'da sistem böyle işlemiyor. YouTube'da videoyu kaldırıyor. Senin sayfanı öyle getiriyor. E, farklı şekilde cezalandırma söz konusu. Fakat hesabını hiçbir şekilde kapatmıyor. Yani burada e, bilmiyorum danışıklı bir durum söz konusu mu? Fakat e, çok can sıkıcı bir durum olduğu kesin. Gel. Gel. Peki ben ne yaptım? Bu süreçte biraz kabuğuma çekildim. Bir şekilde bir çözüm yolu bulmak gerekiyor. Biraz da çıkmaza girmişti durum açıkçası. YouTube'dan devam etsem şu anda YouTube hesabım para kazanmaya kapalı bu arada. Bunu açmamız için de belli başlı kriterleri var YouTube'un. Gel bakalım. Ne yapıyorsun lan?
YouTube'un kriterleri arasında e, videolarınızın e, son bir sene içerisinde dört bin saat izlenmiş olma şartı var. Onun dışında da diğer şartları karşılıyor kanal da dediğim gibi e, bu şartı karşılamıyor şu anda. Çünkü uzun süredir e, YouTube'a içerik üretmiyordum. Dolayısıyla bu videoların izlenmesi gerekiyor ki burada bir sürdürülebilirlik açısından e, bir akış olsun. Zaten Instagram hesabım açıldıktan sonra da hani e, orada abonelikleri vesaire e, iyice aktif kullanacağım. Çünkü olay gerçekten benim açımdan sürdürülebilir olmaktan çıkmaya başlıyor. Çünkü yani sürekli para verip bir şeyler <laughs> üretmeye çalışan bir influencer olarak bu biraz saçma kaçıyor yani. Olay bu noktaya geldi. Birinci sorumlusu dediğim gibi Instagram zaten. İkinci sorumlusu bu fırsatçı firmalar zaten. Yani ben şöyle işin etik konusundan da bahsedeyim biraz. Ben videoları alıp zaten kimden aldığımı biliyorsam altına kaynak ekleyip ve e, telifte şöyle bir şey var. Adil kullanım diye bir şey var. Yani ben e, adil kullanım olaraktan videoyu değiştirdiğimi düşünüyorum. Nedir adil kullanım? Bir videoyu alıp değiştirerekten kullanırsanız o videoyu kullanım hakkına sahip olabiliyorsunuz. Ee, internette böyle bir sürü video var. İşte üzerine dublaj yapıyor. Film karesi alıp onu değerlendiriyor. İşte maç alıp köşede onu yorumlayaraktan vesaire. Yani farklı farklı konseptleri var. Ben de zaten hani birebir alıp asla paylaşmıyorum. Ee, onu yeni bir e, formata dönüştürüyorum. Mizah içerikli bir formata dönüştürüyorum. O şekilde paylaşıyorum. Hadi bunu kabul etmediniz. Ee, yani sayfanın kapatılması vesaire çok saçma. Ee, ki yani şu an e, sağ olsun sizden gelen yardımlarla ve kendim üzerini tamamlayarak bu bedeli ödedim. Ee, fakat üç dört gün oluyor yine herhangi bir ses yok. Yani çok sorumsuz bir durum söz konusu. Normalde e, yani firma ödendiğine dair bildirim aldıktan sonra Instagram'a hemen bir e, telif geri çekme bildiriminde bulunuyor. O da bunu görür görmez sayfayı açması lazım. Yani üç dört gündür de bunun için bekliyorum. Bir thank you Instagram der misin Maluş?
Ha ben bu süreçte demoralize oldum. Ee, geri de biraz durdum. Olmayacak gibi değil yani, o sayfada yılların emeği söz konusu. Fakat bu içerik üretmekten vazgeçeceğim anlamına kesinlikle gelmiyor. Ee, yani mecra değişir, sayfanın adı değişir. Ee, ben içerik üretmeye devam edeceğim. Çünkü orada şunun tadını aldım ben. Hep söyledim size de. Yani birilerini mutlu etmenin mutluluğunu yaşıyorum ben orada. Dolayısıyla bu mutluluğu elimden e, bu nefes, bu bedende olduğu müddetçe kimse alamaz Allah'ın izniyle. Dolayısıyla evet, yani bu süreç böyle negatif bir süreç olmuş olabilir ama e, ben kesinlikle içerik üretmeye bir şekilde bir yerden devam edeceğim. O konuda herhangi bir endişeniz olmasın. E, can sıkıcı bir süreç sadece. Yani artık e, yeni paylaşacağım videoları Instagram storylerinden mi paylaşırım? E, buradan işte balayı, Oralet Aslan'ı mı paylaşırım? O biraz e, oturtacağım ama yani telife takılmamak için, takılsam da bu kadar mağdur olmamak için e, çözümler üretmeliyim. Burada da en önemli görev size düşüyor. Çünkü ben o videoları sizin için üretiyorum. E, dolayısıyla e, bir daha böyle bir şey olmaması için, olursa da proaktif davranabilmemiz için, önceden e, bir çözüm üretmemiz için e, gerek YouTube'daki videolarımı izleyin, e, beğenin lütfen. Gerekse Instagram'da hesap açıldıktan sonra kanala abone olun ki e, bu süreçlerde bu kadar sıkıntılı geçmesin e, benim açımdan ve içerik üretemediğim için hepimizin açısından. Yani artık e, isosyaladam açılacaktır yani bir şekilde mailleşiyoruz her gün. E, o açılmasa bile birkaç gün içinde ben Fofenkman hesabından e, o her zamanki gibi editlediğim altyazılı hayvan videolarını paylaşıyor olacağım. E, dediğim gibi sizlerden de bu konuda desteğinizi bekliyoruz. Yoksa aslan fofenkler sizi. Oralet aslan fofenkler sizi. <laughs> Tatlı kuş. Yani tabii teşekkür ederim. Allah. Aslan. Yani tabii teşekkür ederim. Süreçle alakalı bana e, tavsiye mahiyetinde birçok mesaj atmışsınız. Yani bu yolların e, az çok nereye gidebileceğini biliyorum. Birkaç kez aynı benzer süreçler yaşadığım için. E, süreç yani öyle aslında basit ilerliyor. Parayı veriyorsun, <laughs> hesabı açıyorlar. Onun dışında bir çözümü yok. Ha şöyle öneriler geliyor, işte başka hesaptan devam et, özellikle Fofengmen'den devam et diye. Yani şimdi devam edeyim etmesine, fakat benim e, isosyaladam hesabımda yılların verdiği bir emek söz konusu. Yani orayı orada bırakıp öyle hani emek veren birisi için başka bir yere geçmek kolay değil. Yani bana en çok yardımcı olabileceğiniz yer aslında YouTube. Lan düşeceksin, kamerayı düşeceksin. Bana en çok yardımcı olabileceğiniz mecra aslında YouTube. YouTube'da içeriklerimi izleyip, e, beğenip ve zaten kanal para kazanmaya başlayınca da orada e, katıl butonuyla yine e, bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Hepinize Fofengli günler diliyoruz. İyicene bir temizlerdi beni. Ben damat tıraşımı Oralet Aslan'a olacağım. Tabii o gün gelirse.